Jüri üyeliğini Somer Sivrioğlu, Danilo Zanna ve Mehmet Yalçınkaya'nın üstlendiği MasterChef'te kırmızı ve mavi takım üyeleri, bir hafta mutfaktaki mücadelelerini bırakmadı. Ancak peş peşe mağlup olan taraf takım kırmızı oldu. Kırmızı takımdan 6 isim eleme potasında pazar akşamı yarıştı. MasterChef jürisi potada olan Burak Kaya, Serpilay, Tayfun, Yağız, Büşra ve Metin'den ilk aşamada Brüksel lahanası ile yaratıcı ve leziz tabaklar istedi. Rekabetin had safhada olduğu oyun sonunda jüri tabakları değerlendirdi, gecenin en başarılı tabağını yapan isim Metin oldu. Somer Şef, "Kaşık atılacak tabak, hepsi üst düzey" dedi. Metin'den sonra oyunun ikincisi Burak Kaya oldu. Akşamı üçüncü olarak tamamlayan ve MasterChef hayallerine devam eden isim Yağız oldu. "Sevinemiyorum, ikisi de sevdiğim arkadaşlarım." Son 3'e kalan Serpilay, Büşra ve Tayfun elenmemek için Somer Şef'in tabağını yaptı. Somer Şef'in tabağını yapmak için yarışmacılara 50 dakika verildi. Yarışmacılar tabağı yaparken oldukça zorlandı. Oyunun birincisi Büşra oldu. Somer Şef, "Büşra bir hatalar oyununda en az hata sende var" dedi. Büşra, "Sevinemiyorum, ikisi de sevdiğim arkadaşlarım" açıklamasında bulundu. MasterChef'e veda eden isim açıklandı. MasterChef'e veda eden isim Tayfun oldu. Tayfun elendiğini öğrendikten sonra gözyaşlarını tutamadı. Midyeyi tabağa koyamayan ve büyük hata yapan Tayfun hayallerine veda etti. Serpilay sonucun ardından, "Üzgünüm, sevinemiyorum. Son 10 dakikada eve gideceğimi düşünüyordum. Buraya bir daha gelmek istemiyorum. Tayfun abi kusura bakma, geçmiş olsun" dedi. Tabağında birçok elementin eksik olduğunu belirten Somer Şef, "Yolculuğun bu şekilde sonuna geldin" dedi ve ekledi, "Daha yapılacak da gömülecek de çok yemeğimiz var Tayfun. Sadece sana değil, büyük fedakarlıkla arkanda duran eşine de çok teşekkür etmek istiyorum. Buraya kadarmış." Elemenin ardından Mehmet Şef, "Buraya kadarmış. Usta, çırak ilişkisinde yetiştiğin değerli yarışmacılarımızdandın. Çok saygılı, babacan, sevecen bir arkadaşsın. Bu meslekte yoğrulduğun çok belli. Bu akşam yaşamış oldukların senin meslekte başarısız olduğun anlamına gelmez. Zaman zaman bu tür aksilikler yaşanabiliyor. Yapmış olduğun hata affedilemez hataydı. Çok yetenekli bir arkadaşsın" ifadelerini kullandı. Hayallerim biraz daha ileri gitmekti. Veda ederken gözyaşlarını tutamayan Tayfun, "Çok üzüldüm, benim hayallerim biraz daha ileri gitmekti. Bana hep saygı, sevgi gösterdiler burada. Kimsenin kabini kırmak istemedim.
Bir kaptanlık almak istiyordum, gücümüz yetmedi. Sonuna kadar devam edeceğim. Bu meslekte ekmek yiyoruz, geçiniyoruz. Kendimi burada çok geliştirdim. Çok teşekkür ediyorum, diye konuştu.